Maribor, iki bin yılında Alplerin şehri, iki bin on iki yılında da Avrupa'nın kültür başkenti seçilmiştir. Saint Florian Kolum, Maribor'un en işlek, en neşeli meydanında bulunmaktadır. Glavni Meydanı, Maribor'un en renkli, en güzel, tarihi, mimari ve heykellere sahip merkez meydanıdır. Belediye binası, veba sütunu ve eski kumarhane gibi tarihi binalar bu meydanda bulunur. Daha önceleri Avusturya'ya bağlı bulunan Maribor şaraplarıyla ünlüdür. Maribor aynı zamanda Doğu Slovenya'nın ekonomi, yönetim, eğitim ve kültür merkezidir. Maribor'un simgesi haline gelmiş eski şarap evinde bulunan asmanın beş bin yaşında olduğu tahmin edilmektedir. Dünyanın bilinen en eski asmasıdır. Bu asmadan yılda sadece otuz beş litre şarap elde edilir ve bu şarap satılmaz. Sadece önemli kişilere, mesela Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na hediye edilir. Bill Clinton ve Obama'ya birer şişe hediye edilmiştir. Maribor sokakları gün batımı ve gecenin gelmesiyle birlikte hareketlenmeye başlıyor. Ağustos ayı ve pandemi zamanı olmasına rağmen hemen hemen bütün mekanlar dolu. Ayrıca maske takma zorunluluğu da yok.
Maribor, adeta Avrupa'nın her köşesinden gelen öğrencilerin tercih ettiği bir tatil beldesidir. Trafiğe kapalı caddeler, kafeler, barlar ve publarla Maribor'un renkli bir gece hayatı vardır. Maribor tarihinde iki defa Macarlar, iki defa da Osmanlı bin beş yüz yirmi dokuz ve bin altı yüz seksen üç yılları arasında olmak üzere başarısız fetih girişimlerinde bulunmuştur.
Maribor kentinin kırmızı tuğlalı evleriyle çevresine kurulduğu nehrin bizdeki adı Drava, İngilizce adı Drave Nehri'dir. Maribor'un etrafında yüzülecek göller bulunmaktadır. Biz de sizler için bu göllerin bazılarından görüntüler aldık. Maribor, başkent Ljubljana'dan sonra Slovenya'nın en büyük ikinci şehridir. Maribor Katedrali'nin inşaatına bin yüzlü yıllarda başlanmıştır. Orta Çağ'da gotik bir revizyon yaşamış, on yedinci yüzyılda da barok tarzı çan kulesi gelmiştir.
Sloven tarihinin önemli isimlerinden Herman Potočnik'in de burada büstü bulunmaktadır. bin sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında yaşamış olan roket mühendisi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yere eş zamanlı yörüngede haberleşme donanımına sahip bir uzay istasyonu fikrini öne sürmüştür. Maribor, iki bin yılında Alplerin şehri, iki bin on iki yılında da Avrupa'nın kültür başkenti seçilmiştir. Şu anda tiyatronun giriş kapısının önünden geçiyoruz. Şimdi Fransiskan Kilisesi'ne yaklaşıyoruz. Fransiskan Kilisesi Neo-Romanik tarzda inşa edilmiştir. Fransiskan Kilisesi'nin inşaatına on yedinci yüzyılda başlanmıştır. Kilise bin sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz yılları arasında yeniden inşa edilmiştir. Fransiskan Kilisesi elli sekiz metre yüksekliğindedir.
Veba sütunu bin altı yüz seksende kentin üçte birini yok eden veba salgınını anlatır. bin yedi yüz kırk üç yılında yapılmış Slovenya'nın seçkin barok anıtlarından birisidir. Sütun mermerden yapılmıştır. Azizlerin heykelleri ile çevrili mermer kaide üzerinde durmaktadır. Maribor, Slovenya programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.